Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hep birlikte gördüğünüz gibi Minecraft'ta Craftrise serverında yeni verilen kodla alakalı bazı şeyler konuşacağım. Hemen ilk partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk partta karşınızda sol alttaki gördüğünüz hediye kodu girerek siz de benim gibi skin üyeliği ve pet kazanabilirsiniz. Hemen şunları abi şöyle giyelim. Gördüğünüz gibi benim skin'i böyle, yanımda Rayufai var. 3 part gireceğim. Her partta başka petler almaya çalışacağım size göstermek için. Bazıları kanat üyeliği yok, o kötü. Bir tek şapka ve skin, bir de pet üyeliği var arkadaşlar. Hemen direkt şöyle ortaya gideceğim ama öncelikle şu Ender Pearl varmış burada. Burada Ender Pearl varmış abi, az olsun görmeyecektim. Şöyle atlayalım hemen. Selamlar kanki toşkolar. Oo maşallah maşallah kardeş. Şunları topla topla. Şş, gitme bakayım, gitme sen. Hayırdır, gel buraya. Evet, full set olduk, hemen şöyle ortaya gidelim. Ortada birileri var, hemen onları öldürmek istiyorum. İnşallah öldüreceğiz. Tamam agalar, şunları hemen şöyle alalım, hemen ortaya atlayalım. Direkt hızlı girdim videoya. Gördüğünüz gibi sağ alt ekrana girerek dediğim gibi skin ile falan fistan kazanabilirsiniz. Craftrise'ın yaptığı yarı yıl tatili için ben ölüyorum. Kanka ayıp ediyorum biliyor musun? Vallahi ayıp ettin ha. Şuradan çıkayım, çok ayıp ediyorsunuz. Bana çok geliyorsunuz ha benim üstüme ve oğlum siz hayırdır, siz hayırdır lan? Gel kankam buraya. Ne oldu? Gelsene buraya. Kanka ben kaçayım, ben kaçayım. Görüşürüz. Gitsene. Gel. Tamam gel. Okey, hiç sorun değil. Selam. Ne oldu? Niye kaçtın? Oğlum. Bak git git. Sapık. Yemin ediyorum sapık ya. Oğlum seni bir lava oturtacaktım ben var ya. O lava otursaydın sen. Şöyle atabilir miyim seni lava? Meşhur lavımın tadına bak. Allah Allah Allah, pis sapıklar ya. Kankam sen ne yapıyorsun? Gele Allah. Gelebilir miyim yanına? Selamun aleyküm. Kankam senin canın az. Ne oldu, lava mı düşüreceğim beni? Gel. Hiç sıkıntı yok, gel kankam. Hadi Allah'a emanet ol. Şuradan hemen <clears throat> gel gel buraya, gel buraya. Lan sen hayırdır lan? Ha, ha, hayırdır oğlum? O adam atamadım, aşırı üzüldüm, atmışım arkadaş. Hemen abi hadi. Alacağım mı seni? Çok hızlı geçti bu part. Şşş. Koçero, Koçero hayırdır? Kankam gel, kankam gel. Niye uçtun sen öyle? Niye öyle bir şey yaptın? Yalnız hile olabilirsin, makro olabilirsin gibime geldi ama öldük. Bu kadar. Daha çok böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerimi hapset, hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa da gitme.